Şimdi Akif Erdem abisiyle bir tane bir abi bulduk parkta. O bizi buldu. Şimdi kum dolduruyorlar. Toprak daha doğrusu.
Toprak gibi bir şey.
Çıktı mı bakalım? Dur bakalım. Bağcıklarımız açıldı. Teşekkür ederiz abimiz. Hadi Akif Erdem, kamyonu bayağı bir kum doldu. Toprak doldu. Ben Yusuf'un geleceğini bilseydim bir tane daha kürek getirirdim. Ben de elimle doldurayım istersen Akif Erdem. Ay, tertemiz bir toprak aslında bu. Polenlerle karışmış.
Ya ben şöyle karıştırayım.
Şimdi Erdem doldur. Abi de yokuştan aşağıya onu bıraksın, olur mu?
Olur.
Hı, bakalım şöyle yapalım.
İbade eliyle al.
Hı. Hı. Toprakla oynamak insanın sağlığına da iyi geliyor, biliyor musun? Hadi bakalım. Bırakıyoruz. Kamyon ilerliyor. Evet arkadaşlar. Oo, Erdem destek oldu. Evet, hızlı bir şekilde gitti. Oo, en aşağıya doğru uçtu. Tekrar. <laughs> Akif Erdem çok sevindi ya. Kafanı vurma buraya bak. Eğildiğinde buranın kafanı vur.
Şöyle.
Evet, evet, aynen. Bazen anlayamayabiliyor. Evet Akif Erdem, şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
İyi diyor.
Birazcık toprağa basıldığı için yumuşak bir toprak değil. Biz böyle elimizle hafiften kürekle açıyoruz.
Çok vakit açıyor.
Evet.
Dede.
Sopa olsa aslında sopayla da açardık da. Sopa.
Şu.
Hı.
Dök.
Evet.
Ben şunu alayım bari.
Ha, al bakalım, sen de onu destek ol. Hadi bakalım, şimdi kamyonu çekiyoruz. Kamyon geliyor.
Bak ben destek öyle.
At bakalım.
Sen bırak, sen bırak.
Bırak Akif Erdem gelsin. Oo. Aman Allah'ım, çok hızlı bir şekilde geldi. Bu çocuk hızlı atmayı seviyor. Akif Erdem, biraz da sopa toplayalım, olur mu? Tahta toplayalım.
Ben birazcık toprak
Bak. Bakın şunları toplayabiliriz. Hı.
Burada da çok böyle ben.
Evet, buralardan toplayabiliriz. Bazıları ıslak olduğu için kırılmakta zor.
Daha isterdim. Hıştı şu.
Hızlı yap bakalım diyor abi. Hı. Hadi hızlı yap bakalım Akif Erdem. Oo. Engel koydu. Onu da geçti gitti. Evet. Engelleri aştı gitti kamyonumuz. Başka kamyon. Heh. Böyle hafiften kazıyabilirsin. Orayı da kazıyabilirsin. Islak olduğu için de kolay geliyor. Şurası da olabilir.
Burası zaten.
Ha, aynen, ha, aynen evet.
Öyle var ya. Çok acı.
Çok aldı.
Çok bak.
Evet, kamyonumuzu dolduruyoruz. Akif Erdem çubukları kırıyor. Ve içerisine atıyor hepsini. Tam tersi yapalım.
Anne.
Elini bırak. Heh, aferin.
Çalıyormuş.
Evet. Çok polenlerden alma istersen. Onlar hapşırtabiliyor sizi. Biraz da böyle hani tüyler var ya, onlara polen deniyor.
Düştü.
Evet. Abi at bakalım.
Ay bırak.
Evet. Gidiyor, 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 gidiyor. Uuu. Evet. Erdem sevincinden oynuyor.
Abi, abi, abi.
Evet, abi aldı bak. Sana verdi bak.
Ben de kırıyor.
Evet, küreği aldı.
Bir tane daha top daha.
Hadi getiriyor yine abi. Daha yüksekten Erdem bu sefer bırakacak kamyonu sanırım. Abi sana yardımcı olsun Yusuf abi. Evet. Erdem bırak bakalım arabayı. Oo, daha yüksekten gidiyor bu sefer. Ah, aman Allah'ım, kamyon devriliyor da. Erdem çok sert bir müdahalede bulundu.
Alçak.
Döndür Erdem onu.
He. Böyle. Aç.
<laughs> Evet.
Şimdi. Korku alabilir. Ben bir şey yapmam. Ben de çok bakmadım. Şubalarda taş taşı.
Ne yapıyorsun Akif Erdem? Devirecek misin kamyonu? Hadi artık getirdi herhalde.
Hayır.
Yükünü boşaltmak mı istiyorsun?
Dur ben dur saçını.
Hadi bakalım. Evet, boşalttık bütün yükü. Oo, bayağı bir inşaat yapılır bundan.
İyiler.
İnşaat. <laughs>
Hadi soğuduğuna
Erdem şu an kaçıyor. Yavaş.
Annenin.
Gel.
İyiler.
İnşaat değil mi? Bak abi yine dolduruyor.
Abi, abi.
Abi sana yardım ediyor.
Abi dat.
İnşaat yapıyor abi.
Abi dat.
Akif de yapıyor. Erdem bu sefer istersen tahta da toplayabiliriz ha? Kum mu toplamak istiyorsun, toprak mı hep?
Çubuk çok. İstersen taş da çok.
Karışık topluyor sanırım. Evet, taş da olabilir aslında. Ben size biraz taş arayayım. Siz kum araştırın. Ben de buraya taşları yükleyeyim. Sonra gelirsiniz. Siz kamyonunuza yüklersiniz. Evet, buradaki taşlar arkadaşlar. Böyle.
Anne ben hiç korkuyorum. Araba değil. Geç araba.
Bunların hepsini bulabildiğimizce bulmaya çalışıyoruz.
Abi dat.
Evet.
Dat.
Evet, taşlarınız hazır.
Dat.
Çocuklar gelip taşlarını alıp kamyonya doldurabilirsiniz.
Ana dat.
İnşaat yapıyor, evet. Hadi bakalım sen gel taşları da yardım et abiye.
Dat. Ani dat.
Oo, kamyonun içi taş doldu.
Karıştıracağız bu. Karıştıracağız. O dev taş abi.
Aa, dur, dökmeseydin. Doldurduk, yeni doldurduk.
Yine doğru diyor.
Ayırmak istiyor Akif Erdem. Nedense anlayamadı sanırım.
Mama.
Al bakalım Yusuf. Ay pardon.
Bana ne diyor çocuğum?
Bu taşlar daha güzelmiş.
Evet. Ben de şuradan taş alıp geliyorum.
Dışarı çıkma ha.
Abi, ana abi, ana abi.
Tamam abi burada gitmiyor abi. Hı.
Ana abi.
Abi taş arıyor. Ama eli çok gömülü şekildeyse ellerini acır.
İdat, idat.
İnşaat değil mi? <laughs> Çok sevdi Akif Erdem bu kelimeyi. Sürekli inşaat diyor. Hı.
Dev taş. Dev taş buldum.
Oo, kocaman bir taş bulmuş.
Ona vereyim.
Dur abi versin, dur. Dur o versin, temizlesin.
Geliyor.
Evet, yere vuralım. Temizliyorlar. Bunlar temiz çocuklar. Tamam. <laughs> Akif Erdem gördüğünü yapmaya çalışıyor. Tamam, temiz oldu sanırım. Yeterli bu kadar.
Ne çar?
Evet, hadi bakalım.
Araba koysa
Çok ay, heh.
dev taş.
Dev taş. Ama çok sert atmayalım ki kırılabilir. Kenar kısmı kırılmış zaten. Evet.
Şimdi hep burası kırılmış.
Evet. Paketten öyle çıktı daha doğrusu. Sanırım zarar verdik taşırken.
Evet, şöyle.